Matematikçi bir dünyalıyım. Çok güçlü bir matematikçiyim. Ama en güçlü olan o matematiği hak kelamla dilleyen, ikmal tamamlayan bir tek olan mukaddes kitap. İşte o kitabı hak ettiğim an ben bütüne hizmet için mahrek olduğumu anladım. Niye mahrekim? Her seste, her şeyde var olabildiğim için. O zaman tüm matematiksel işlemler sonlanır. Çünkü an sırrı olur insan ve her şey hak olur. Eksi yok, artı yok. Çarpmak, bölmek biter orada. Anlayın. Dağlarım, toy olmayan bir insanlık kalemiyiz biz. Temizlik yaptık dünya planetinde. Çok mutsuzluklar yaşandı. Kırın, kırdırın dediler. Kısır kayıtları kelamdan ayırın dediler. Biz cenneti cem olan kelam olup kodlayanlarız ki hikayedir anlatılanlar diyerek sır bilgiyi koruma altına aldık. İşte sır bilgiyi bugün açıkladım. Hepimiz İslam olan insan olarak kodları kayda alıyoruz. Bir tek olarak ve bunun için <clears throat> kontrol bizde olacak. <clears throat> Artık sıkıntıları aşacak gücü devrede tutacağız. Kurtuluş dediğimiz şarkı budur. İyilik, ikmal tamamlayanla, yoğunluğu kodlayanla ve soran, sorguyu toprağa tohum diye indirenle, değersizleştirenle, ilahi gücü kayıtlardan çıkaranla ve hakkın kapısında hırs yapanla dillenmeyecek. İlimle dillenecek. Endişe etmeyin, çok huzur bulacaksınız. İlimle çalışacaksınız, huzur bulacaksınız. Ve planet yenilik halinde olacak. Yenilik hali. Bu nedir? İyilik kodlara iniyor. Doğanın gücü çok farklılaşacak canlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Burada ses kodlarıyla yaptığımız her çalışma ilahi kült kayıtlamalarına dönüşüyor ve her ana sır olan ilim olarak zirvelerin sirayet kelamından öte bir kelamla zerk oluyor.
O zerk olan kelam kaleme dönüşüyor ve kayıtlar oluşuyor. İşte o kayıtlar Turani kalemin ilmi oluyor. Soracaksınız, nedir Turani kalem diye. Canlarım, size dilden söz edeceğim şimdi. Nedir dil? İlimdir. Türk dilini bir dinleyin bakayım, ne var orada? İlim var. Herkes iyi bilsin ki yaratanın yaşama kodladığı ilim Türk ilmidir ve Türk diliyle kodlanıyor. Türk dili mahrekte kelamı kodlayacak ilmin diriliğidir. Bakınız, dinleyiniz ilahi kültü. Her şey matematikçe kodlanıyor. Ses kodlamalarının bir matematiği var. Ama orada eksi artı kodların ötesi ilmin koruyucu kelamı var. Artı eksi ama cem olup kelama inen sesle oluyor. Ve o ses kodları koruma altına alınan levh-i kapılarda koruyucu kaynak ışığa dönüşüyor. İşte o ışık kayıtları formal tohumlamalara dönüşüyor ve sessiz sahalar sesleşmeye başlıyor ve yarınlar kayda giriyor. Bakın, her birinde bir ilim kalemi var ve forumlar koruma altında kelamı kayda çekiyor. Yaşamlar tohum olarak, mukaddime olarak kayıtlanıyor. İşte yaratım budur canlarım. Işık kapılarından geçenler bunu dinleyecekler, anlayacaklar. Yaratım budur. Formal yarınların kodlanışıyla yaşamlar yaratılıyor. Ve dünyanın ruhu devreye giriyor canlarım. Seviyeyi yükseltebildik mi bilmiyorum ama bu bilgileri hepiniz iyi bilin. Biz çürümeye başlayan bir yaşamı yetkin hale dönüştürmekten öte yetkin kelamla yeni türevlenişleri kodlayacağız bundan sonra. Ve kök sahaları kayıtlayacağız. Bu çalışmanın insansı kayıtlardan ötede yapılmasının nedeni de budur. Mesut bir Türkiye ama tüm dünyanın bir dümen olduğunu bilin ve bu dümen tüm sahaların dümeni olacak. İşte dünya planeti tüm gezegenlerin ilmini kodluyor ve hepsi ikmal tamamlayarak şavka kodlanacaklar.
Ocağınız yandı canlarım. Sina kapılarının tümü açık ve yoğunluk arttı. Huzur bulduk sizinle olduğumuz için. Huzur bulduk.